Otuz yedinci mektup. Bu mektup Muhammed Çetri'ye yazılmıştır. Sünnete uymak lazım olduğunu bildirmekte ve tasavvufu methetmektedir. İhsan etmiş olduğunuz latif mektubunuzu okumakla şereflendik. Büyüklerimize olan imanınızı ve sevginizi yazıyorsunuz. Bunu okuyunca Cenab-ı Hakk'a hamd eyledim. Allahü Teala bu yolun, yani tarikatin büyüklerinin bereketi, faidesiyle size sonsuz yükselmeler nasip eylesin. Bunların yolu her şeyden kıymetlidir. Sünnet-i seniyyeye uymaktır. Ala sahibe esselatu vesselam. Bu fakire bu yol sayesinde çok zamandan beri ilmleri, marifetleri, halleri, makamları nisan yağmuru gibi yağdırdılar. Allahü Teala'nın ihsanı ile yapacaklarını tam yaptılar. Şimdi bütün arzum Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem unutulmuş sünnetlerinden birini meydana çıkarmaktır. Tasavvufun halleri ve mevacidi kendinden geçmek, heyecan ve zevk isteyenlerin olsun. Yapılacak en mühim iş batını, kalbi, ruhu büyüklerin sevgisiyle yaşatıp zahiri, hisleri, hareketleri sünnetlere uymakla süslemektir. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Beş vakit namazı vakitleri girer girmez kılmalıdır. Yalnız yatsı namazını kış aylarında gecenin ilk üçte birine kadar geciktirmek müstehaptır. Bu işte bu fakirin iradesi elinde değildir. Namazları vakti girince kıl kadar geciktirmek istemiyorum. İnsanlık icabı aciz kalındığı zamanlar tabii müstesnadır.